Evet, merhaba. Hepinize selamlar. Bu haftaki videomuzun içeriği Facebook'ta, Instagram'da, hatta Facebook'un böyle elektronik sayfalarında falan denk geldim bu ürüne. Kırılmaz sıvı nano işte koruyucu. Yani bunu normalde arkadaşlar Facebook'ta çok ilgimi çekti bu ürün. Facebook'tan işte bir satıcı hem videosunu çekmiş falan. iPhone 7 ile deniyorum diyor. İşte şöyle kutuyu atalım. iPhone 7 ile deniyorum diyor. İşte pakete bir bakayım. Şöyle bir ürün var. Bu Nano'nun yani bu içindeki şu göstereyim size. Şöyle de bir dandik bir kartona koymuşlar. Bu temizleme ürünü arkadaşlar. Yani sıvısı. Bununla ekranı temizliyormuşsun. Sonra da bu nano maddeyi işte yani telefona uygulayacağım sıvı maddeyi baksana zaten eşek kadar da nano yazmışlar. Bu nanoyu dökmeden önce bununla ilk önce siliyorsun. Daha sonra bunu uyguluyorsun falan. Sonra makineyi çalıştırıyorsun. Makine de işte biraz bekletiyor. Yani o arkadaşın, satan arkadaşın anlatımına göre makinede biraz bekletiyor. İşte makinede müzik falan çalıyor. Böyle enteresan bir makine. Tam böyle Çin usulü bir makine. Daha sonra da işte bunu çıkartıyor. Makinede bir 10 dakika 15 dakika bekletiyor. İşte ceviz kırıyor. İşte tahtaya işte çivi çakıyor. iPhone 7 ekranıyla bir de. Şimdi şöyle videoya başlamadan önce tabii hani bu gerçekten öyle mi değil mi? İşte bunu test edeceğiz ama videonun asıl konusu yani şimdi biliyorsunuz ki iPhone 7'de falan ekranlar biraz daha hani eski iPhone modellerinde biraz daha böyle dandik ama hani şeylerde de bakın internette araştırın iPhone 10'dur, 11'dir bilmem nedir. Onun zaten ekranıyla hani çizilse bile ceviz falan kırabiliyorsun. Adamlar artık sağlam telefon yapıyorlar. Şimdi bu nano maddenin, nano sıvının amacı aslında şey değil yani hani üzerinde kırılmaz bir cam işte gibi görev yapan bir madde değil. Asıl sağlamlık, sağlam telefonu işte ekranı daha işte sağlam yapıyor. Çizilmesini engelliyor, kırılmayı engelliyor falan. Normalde nano teknoloji dedikleri o oluyor ama yani bilmiyorum hani çok da aslında içime sinmedi. <laughs> Ne kadar aldınız derseniz ürünü. Ürünü arkadaşlar 1500 liraya aldık. Hatta size şöyle göstereyim. Makine bu. İşte hatta birazdan çalıştıracağım makineyi. Bir telefona uygulayacağız. Ama hani uygulayacağımız telefon da böyle 11, 10 olmayacak. Çünkü demin anlattığım gibi onların zaten sağlamlık testleri güzel. Hani bir Xiaomi olsun falan. Yeni modellerde zaten ekranları falan gerçekten kırılmıyor. Hani doğru düzgün de çizilmiyor. Şöyle arkadaşlar göstereyim. İşte ledler falan var. Bu ne? İşte nanoyu işte kurutma bilmem ne falan. Böyle enteresan bir makine. Şimdi uygulayacağımız telefona geçeyim. Daha önceden biz eldiven falan aldık. Hatta bezdir falan her şeyi aldık. Arkadaşlar tabii hani şimdi Çin'den geldi. Bir de maddenin ne olduğunu doğru düzgün bilmiyoruz. Buna bir eldiven takmak gerekiyor. Şimdi eldivenimizi taktık. Telefon iPhone 6 arkadaşlar. 6s. Ekranı falan şöyle göstereyim. Herhangi bir çizik falan vesaire yok. Yani şöyle göstereyim.
Ekran zaten güzel yani. Touch falan da çalışıyor telefonun. Şimdi tabii bununla biz ilk bir deneyeceğiz. Ürünü koyacağız. Şimdi videodaki arkadaş, bunu satan arkadaş, yani Facebook'taki arkadaş bir işte bunu uyguluyor. Daha sonra da şey yapıyor. Uyguladıktan sonra bir 10 dakika sonra falan çıkartıyor. Ben biraz bir araştırma yaptım. Diyorlar ki nano normal işte sıvıyı uyguladıktan sonra ekran işte kırılmasın, çizilmeyi önlesin vesaire falan diye. Bunu uyguladıktan sonra hani şey de yapıyorlar. Adamlar bunu bir 12 saat falan bekletiyorlar ama hani bunların böyle bir nano kurutma makinesi yok. Şimdi biz onun 10 dakikalık muhabbetini yapmayacağız. Yani bekleteceğiz bayağı. Bir bakalım hani ürün nedir, ne değildir. Şimdi bir telefonu bu spreyle bir ekranını temizleyelim. Gerçekten hani zaten ekranımız temiz. Sonra makineyi çalıştıralım. Makinede bakalım. Şimdi yapan arkadaş işte bu zaten temizleme. Demin size söylediğim gibi temizleme spreyi. Üzerindeki işte tozu mozu bununla siliyorsun. Şöyle bir bezimiz var arkadaşlar. Bu bezle bunu siliyorum. Yani şimdi ürünü hani görmedik. Görmeden aldık. İşte telefonla deniyor falan. Tahtaya çivi çakıyor. Ceviz kırıyor bununla falan. Bir de hani olur da işte ya bak ben telefoncuyum, bu işi yapıyorum falan. Aslında bir telefoncu arkadaşla da konuştum. Dedim bak böyle böyle bir madde var mı? Dedi ki hani nano sıvı var. Hani nano işte bir madde var. 2-3 tane damlatıyorsun, sonra bekletiyorsun falan. İşe yarıyor dedi. Hani kırılmıyor, bilmem ne yapmıyor. Ya şimdi ama onun da söylemesi hani bununla işte çivi çakıyorsun, işte ceviz kırıyorsun falan. Yani gerçekten bu şekilde olsa biliyorsunuz ki telefoncu arkadaşın söylediğine göre ya diyor bir ton kırılmaz camla uğraşıyoruz. Zaten kaliteli bir kırılmaz cam 2 dolardan 3 dolardan başlıyor. Bir ton da telefon markası var. O makineyi dedi test et. Hani eğer işe yararsa dedi getir dedi ben kullanayım dedi. Yani yarayacağına çok hani gerçekten şey vermiyorum yani imkan vermiyorum. İşte telefonun ekranını sildik bu temizleme beziyle falan. Ürün hani bakın hiçbir sıkıntı yok telefonda. Şimdi bu altın kaplamalı böyle. Altın kaplama dedim, altın rengi yani. Altın kaplama değil tabi. Bunun arkadaşlar videoda 4 damla damlatıyor. Pardon 3 damla damlatıyor. Hatta tabii 3 damla damlatıyor. Böyle beyaz affedersiniz süt gibi bir şey. Biz 4-5 tane falan damlatalım, iyice ne yedirelim. Sonra bunu alıyor arkadaşlar. Telefonu böyle tutuyor. Aynı bizim bu eldivenimiz gibi. Ula bu eldiven niye sarardı? Bu eldivenimiz gibi bu başlıyor işte böyle yedirmeye. İşte içine de hani mikrofona falan gelmesin falan demiyor. Mikrofona falan gelsin sıkıntı olmaz diyor falan. Evet. Bayağı yedirdik arkadaşlar. Hani her tarafına. Hatta videodaki adamın, yani bunu satan adamın anlattığı 2-3 tane damlatmadık. Bayağı damlattık işte her tarafına, bu mikrofon, kamera bilmem ne bölgesine yedirdik. Şimdi zaten bununla işimiz bitti.
Şimdi arkadaşlar makine bu. Makinenin yanında şöyle bir kablo. İşte kablonun yanında bir tane temizleme spreyi. Bir de işte nano kırılmaz cam maddesini böyle göndermişler. Demin size gösterdiğim gibi. Kutunun içinden sadece bunlar çıktı. Şimdi makinenin arkasında şöyle bir power kablosu var. Bunu işte notebook'tan veya herhangi bir USB'den elektrik alabilirsiniz. Şurada on off düğmesi var. Şimdi takıyorum bunu. Evet, makineyi adaptöre taktım. USB adaptörü. Şurada on off düğmesi var. Her şeyini bağladık. On diyorsun. Böyle. Evet. Tam Çin makinesi. Arkadaşlar bak şöyle yakından da göstereyim. <laughs> Var ya, ses berbat ya. Oğlum nereden çıkıyor bunun sesi? Şöyle alttan falan <laughs> bastırayım, benim sesim duyulmuyor. Şöyle ledler var işte. Nano işte bu da şeymiş, nano maddesini işte kurutan. Lan bir sus. Şimdi işte <laughs> arkadaşın söylediğine göre işte nano maddeyi uyguladık. İşte temizlik beziyle sildik vesaire. Sonra nano maddeyi uyguladık. Telefonu bunun içine koyuyorsunuz. Demin açtım ya, bu şarkı işte bu sözler falan bitene kadar içinde kalması gerekiyormuş. Sonra işte istediğin gibi davranabilirsin diyor telefon. Yani işte çizebilirsin, anahtarlıkla işte çekişle diyor, tahtaya diyor, çivi çakabilirsin falan. Ama harbiden berbat bir ses var. Bak tekrar açıyorum. On diyorum, harbi yani adamı kanser eder bu yani. Hani korona olmana gerek yok yani. Bunu dinle. Bir de öyle bağırıyor ki. <laughs> Tam Çin ya. Harbiden diyorum sana. Neyse.
你还在使用普通手机贴膜吗？新产品。
Neyse, sizi bu sese maruz bırakmayayım. Şimdi ben bu telefonu içine koyacağım arkadaşlar. Hani nano işte maddesini kurutmaya yarayan, işte sağlamlaşmasına yarayan. Onun söylediğine göre işte bu salakça çalan şarkı bittikten sonra, şarkı aslında demin açtım. Bir dakika iki dakika sonra falan şarkı bitiyor. Ben bunu hani nano olduğu için hani gene insaflı davranarak bir saat falan tutacağım bunun içinde. Ondan sonra açacağım. Hani şarkı bittikten sonra gene ledler falan yanıyor yani. Kendi kendine otomatik kapatmıyor. Bir saat, 1,5 saat falan makinenin içinde tutacağım. Ondan sonra görüşürüz. Sağlamlık testi işte gerçekten nano maddesi işte bu nano makinesiyle beraber işe yarıyor mu? İşte iPhone 6S'imiz var. Cam işte çatlayacak mı? Çizilecek mi? Kırılacak mı? Bunun testini yapacağız. Bakalım hani ne değildir. Bir saat kalsın. Bir saat sonra görüşmek üzere. Evet, tekrardan hepinize selamlar. İşte normalde bir saat tutacaktık bunun içinde. Makinenin içinde, yani nano makine kurutmasının içinde telefonumuzu biz bir saatten fazla tuttuk. Videoyu beğeniyorsanız, yani video hoşunuza gittiyse kanalımıza abone olmayı unutmayın. Aşağıdan da beğen tuşuna basabilirsiniz. Şimdi telefonumuzu çıkartalım. Şimdi telefonumuzu çıkarttık. Yani o ses bitti. Bir saat, 1,5 saat falan oldu. Ses bittikten sonra şöyle telefonumuzu alıyoruz arkadaşlar. Artık makineyle de herhangi bir işimiz kalmadı. Makineyi fişten çıkartıyorum.
Şimdi şöyle üzerinde belli kurumuş bu. Üzerinde böyle bir iz kalmış. Sanki hani bunu bir işte kağıt havluyla, deminki bezle silmeyeceğim. Çünkü o temizleme beziydi. Kağıt havluyla sildim. Ama gerçekten hani ekran kayganlaşmış yani. Ekran bayağı kaygan. Herhangi bir iz var mı üstünde? Şöyle her yerini sileyim de. Herhangi bir görüyorsunuz iz, çizik vesaire herhangi bir şey yok. Şimdi telefonumuz bu. İlk önce bakalım çiziliyor mu? Evet, ilk olarak şimdi bunu parayla deneyeceğiz çizmeyi. Sonra anahtara geçeceğiz. Sonra da hatta ceviz falan kıracağız yani telefonla. Ama şimdi telefonun hani ekranı kırılmasa da telefon 6S arkadaşlar, eski bir telefon. Şimdi herhangi bir şeye siz yapmayın tabi. Zarar verebilirsiniz. Şimdi parayla deniyorum. Bak bayağı da bastırıyorum. Bak harbiden bastırıyorum. Yemin ederim şöyle bak iz olmuş. Şöyle bir para izi var hafiften. Hiçbir şey yok arkadaşlar. Telefonda çizilme. Yani para gerçekten de iyi bastırdım. Para falan bunu çizmiyor. Şimdi bir de anahtarla deneyelim. Şöyle anahtarla git gel yapalım. Oğlum ürün harbiden kral ya. Hiçbir şey yapmıyor ya. Harbiden yani bu kırılmaz falan var ya arkadaşlar. Hani elektronikçi olarak cep telefonundan <laughs> falan da anlarım. Hani kurban olsun buna ya. En böyle kırılmaz maddeler. Harbiden ilk dalga geçtim ben. Hani dedik ki Facebook'ta falan satılıyor, güvenmedim. Hani 1500 lira falan da verdik. Gerçi dedim video çekeceğiz atarız. Abi telefona hiçbir şey yapmıyor ya. Harbiden hiçbir şey yapmıyor bak. Ya bir tane çizik yok ya. Abi harbi süper bir ürünmüş ya. Hani makine falan böyle şarkı falan çalınca çok dandik falan gibi geldi ama harbiden parasının hakkını veriyor yani. Hiç çizik mizik yok. Oğlum hiçbir şey yok lan <laughs> telefonda. Dur. Evet, geldik en güzel maddeye, ceviz. Şimdi de ceviz kıracağız. Harbiden cevizi kırarsa. Oğlum ürün harbiden çok güzel ya. Dur şöyle tutayım da. Benim elimizle para kazanıyoruz arkadaşlar. Oğlum hiçbir şey yok lan. Vallahi billahi ya. Arkadaşlar harbiden ürün yanıldık yani. Hani yok dedik Facebook'tan aldık falan. İşe yaramaz ama abi bu ne böyle? Cidden ha. Güzel.
Harbiden çok güzel. Hadi bir tane daha. Bu da satan arkadaşa gelsin. Hani günahını aldık. Harbiden çok özür diliyorum. Neyse. Harbiden. Amına koyayım kırıl. Oğlum çok zevkli lan. <laughs> Git ceviz al, bir kilo daha getir kıralım bunu. Arkadaşlar al. Telefon burada. Abi ne ekranında herhangi bir şey var. Harbiden bak. Ya var ya şok oldum ha. Abi ne ekranında telefonun bir şey var. Hiçbir şey yok. Yani harbiden helal olsun. Madde gerçekten nano maddesiymiş. Çakma falan değilmiş yani. Hiç ne çizik var ne bir şey var. Arkadaşlar hiçbir şey yok ya telefonda. Harbiden helal olsun diyorum. Evet, ürün tanıtımımız Çin'den gelen böyle abuk subuk şarkı çalıp ama bizi de gerçekten çok memnun bırakan nano. İşte şurada sıvımız var. İşte kırılmaz cam. İşte kırılmaz cam diyorum hala ya. Kırılmaz maddesi. Şimdi ürün gerçekten hakkını vermiş arkadaşlar. İlk videonun başında dalga geçtik. Hani ürün işe yaramıyor vesaire diye. Ama gerçekten çok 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 fazla işine yarıyor. Şöyle de bir şey var. Hiç şimdi konuyu saptırmadan şöyle bir şey anlatayım. Şimdi kırılmazlar arkadaşlar, demin anlattığım gibi telefon falan sektöründe de iyiyimdir yani. Hani iyi bir anlıyorum telefondan. Bu kırılmaz camlar her ne olursa olsun yere düştü bilmem ne. Telefon tekrardan kırılıyor. Bir yere mi atsak telefonu? Ya yere atmanın gereği yok. Hani ceviz kırdık, daha ne yapalım, hani o kadar da vurduk. Ekran kırılmıyor yani. Şimdi yere atsam telefonun başka bir işte içinden bir şey çıkacak. Bir de onunla uğraş. Yazık yani. Zaten makineye video çekelim diye 1500 lira verdik. Şimdi <laughs> bir de telefonu kırmayalım. Tamam. Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi kesinlikle unutmayın. Hepinize teşekkür ederim beni buraya kadar izlediğiniz için. Her hafta video çekiyoruz. Böyle değişik değişik ürünlerin tanıtımını yapıyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hayırlı günler diliyorum.